Din kul ile kul arasında olması gereken yasalar bütünlüğüdür. Din denildiği zaman sadece kuldan Allah'a uzanan boyut akla geliyor. Yani namaz gibi ibadetler. Çıkar insanlara olabildiğince kötü davranır. Ama kendisini yine dindar görür. Bir kişinin dindar olduğu çok namaz kılmasıyla ortaya çıkmaz. Örneğin çok dürüst olmasıyla ortaya çıkar. Bunlar ibadetlerdir. Bunlar Allah ile kul arasındadır daha doğrusu, onu da söyleyeyim. Komşunun senden razı olması gerekir. Dostunun senden razı olması gerekir. Gariplerin, yetimlerin seni gördükleri zaman sevinmesi gerekir. O zaman ne olur biliyor musunuz? Bugün bir insan dürüst olduğu kadar dindar olduğunu da düşünür. Doğru olduğu kadar, merhametli olduğu kadar, adaletli olduğu kadar, ihanet etmediği kadar, vefasızlık etmediği kadar. Dinin amacı budur zaten. Din bir yaşam biçimidir. Daha çok kuldan Allah'a değil de kuldan kula uzanan bir husustur. Yani kullar arasında hayata geçirilmesi gereken bir anlayıştır. Din sosyal hayatın içinde insanların arasında olması gereken bir kurallar bütünüdür. Fakat bugün tam tersi bir algı var.